Rishabh nereye gitti? Nerede o?
Anne söyle bana, sorun ne?
Ben gerçekten korkuyorum. Madhu da burada değil. Onu aradınız mı?
Onu aradım ama telefonunu evde bırakmış, merak etme.
Oğlum.
İçin rahat olsun, her şey yoluna girecek.
Umarım. Acaba sultanın planı...
Hadi otur. Biraz rahatla.
Böyle otur.
Arkey. Arkey geldi.
Nasıl geri geldi? Sultan bana demişti ki... Acaba beni kazıkladı mı?
Rishabh, Rishabh neredeydin? Sabah erkenden nereye gittin? Rishabh, Rishabh. Kesinlikle kötü bir şey olmuş.
Karıcığım, sorun ne?
Canım ne oldu? Madhu, Madhu neler oldu anlatın bana. Madhu neden cevap vermiyorsun? Rishabh, Rishabh neler olduğunu bana anlat.
Onu öldürdüm. Vurdum onu. Ben onu öldürdüm. Sultanı öldürdüm.
Sen Reşo Sultan'ı mı öldürdün? Rishabh, Rishabh Sultan'ı mı öldürdün?
Evet, sultanı öldürdüm. Sebebi de sensin.
Arkey. Arkey, lütfen.
Eğer gerçeği benden saklamasaydın onu vurmayacaktım anne. Kimseyi öldürmeyecektim. Bu kadar hayal kırıklığı yaşamayacaktım. Bu şey başıma bela olmayacaktı.
Arkey sus artık. Niye annemi suçluyorsun? Silah senin elindeydi. Tetiği sen çektin. Onunla buluşmanı isteyen annem değildi. Arkey bana ihanet ettin. Sultanı kafana takmayacaktın. Bana böyle söylemiştin hani. Ama yine de gittin ve onu öldürdün. Niye onu suçluyorsun?
Tamam Madhu, anladım. Haklısın.
Hayır Arkey. Öyle demek istemedim.
Arkey'in kötü bir insan olduğunu söylemek istedin. Daha önce bana bencil diyorlardı. Artık bir de katilim.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Arkey. Arkey.
Rişap, Rişap,
Patron.
Arkey. Arkey.
Patron beni dinle.
Rişap.
Arkey lütfen.
Nereye gidiyorsun patron?
Arkey lütfen.
Kenny,
Anneciğim.
ben
Her şey yoluna girecek.
oğlum Rişap.
Her şey çözülecek anne. E, sen otur hadi. Hadi. Hadi otur.